Abi sen video çekiyorsun.
Aha. Siz piknik mi yapıyorsunuz?
Bayram
Buraya ne deniliyor biliyor musun? İsmi var mı buranın?
Hmm.
YouTube'a çıkmak ister misiniz? İsmin ne? Kadir. Ne yapıyorsunuz burada? Nasıl, burayı sevdiniz mi? G P S'ten seçtiğim yolda su aracına denk geldim. Burada kameramız bir güzel ıslandı. Bizi fark etmesini bekledim. <clears throat> Yanımızdan bir araba geçti. Şansını denedi. İlkinde beceremedi ama ikincisinde geçti. En sonunda araç fark etti beni ve fiskiyesini kapattı. Islanmaktan kurtulduk. İkinci ıslanmadan kurtulduk. Ve yolumuza devam ettik. Evet. İlk önce şu aşağıda durduk. Bir bataryayı bitirdik. Bir de bakmışız ki kayda basmamışız. <laughs> Boşu boşuna uçurmuşuz. Şimdi daha yüksek bir yere çıktık. Bu noktaya. Daha önce şu noktadaydık. Ta başlangıçta bir yerde. Şimdi bu tarafın görüntüsünü alacağız. Evet, burada aşağıda bir göl var. Bu gölde ben gelirken çocukların, gençlerin o göle girdiğini gördüm. Burada da seçiliyor mu bilmiyorum ama bizim de küçükken yapmadığımız bir şey değildi. Ya şu manzaranın azametine bak. Ne kadar güzel ya. Her taraf yemyeşil.
Güzel bir gün seçmişim. Ee, rüzgar vardı, evet, rüzgar esiyordu her taraftan. Drone birkaç yerde rüzgar uyarısı verdi. Yüksek rüzgar diye birkaç defa uyarı aldık ama sağlam drone rüzgara iyi direndi. Daha şiddetlisi vardı tepede, onunla karşılaştık. Buranın oksijeni, havası, enerjisi çok güzel. Burası şöyle diyeyim, maceranın başlangıç noktası. Buradan başlıyor her şey. Burada biraz daha geniş. Gittikçe dağlar, tepeler biraz daha yolu sıkıştırıyor. Ama yollar, burada kıvrılarak giden bu yol var ya, kaymak gibi. Başlangıç noktasından bitiş noktasına kadar yüzde yetmiş oranında kaymak gibi. Her taraf asfalt. Zaten topraklı yolla hiç girmiyorsunuz. Bazı yerlerde pürüzler var. yüzde otuzluk bir oran. Geleceksin abi, arabanı park edeceksin buraya. Pikniğini yapacaksın bak. Burası çok güzel. Farklı zamanlarda da geldim. Nitekim bunu yapanlar vardı yani. Ha, İleride de göreceksiniz. Kamp ve mesire yerleri var. Drone'u fazla ağaçlara ve insanlara yaklaştırmadım. Mahremiyetlerine biraz saygı duyduk. <clears throat> Tepeden çektik sadece. Karınca olarak görünüyorlar şu anda. Şu ileride arabalar ve araziye çıkmış araçlar var toprakta. Orada piknik yapan aileler var. Belli. Şehirden gelmişler, başka yerden gelmiş de olabilirler. <clears throat> Çok güzel ya bura. Su dediğim gibi berrak, tertemiz. Burada güzelliğin sadece yüzde ellisine tanık olacaksınız. yüzde yüzüne varmak için oraya gitmeniz lazım. Şiddetle tavsiye ederim. Burası tam aile ve piknik yeri. Şu ağaçların altında insanlar var. Aslında drone'u biraz daha yaklaştırıp ağaçların arasında suyun üzerinde de uçuracaktım ama dediğim gibi aile mahremiyetine <clears throat> dikkat ettik. Fazla yaklaşmadık, rahatsız etmedik. Gereksiz sohbet <clears throat> türü şeylere muhatap olmadık.
Bu kahverengi toprak kümeleri sanırım burayı tarla yapacaklar. O yüzden dökmüş kamyonlar. Güzellik, her taraf güzellik yani. Toprak, oksijen, rüzgar. Stresten uzak bir yer burası. İnsanların az olduğu yer gerçekten huzurlu, güzel bir yer. Çok hoş buralar, çok hoş. Selam sana ey çoban arkadaş. Selam size ey koyunlar. Evet. Mevsim bu mevsim. Geldin geldin, gelmedin. Bu yeşilliği kaçırırsın, sana söyleyeyim. Yazın başlangıcı. Şimdi eh, burada hafif şehir görünüyor. Yine meşhur Muş Ovası görünüyor. Tam olarak görünmüyor. Ama güzel yani, dümdüz. Evet. Şimdi bu noktadan taşınacağız. Başka bir noktaya doğru gidelim. İleriye doğru. Bu nokta tamam. Manzarasıyla, tepeleriyle, ağaçlarıyla, yeşiliyle, suyuyla güzel. Tam not. Şimdi buraya bakalım. Burası biraz daha yüksekçe bir yer. Motorumuzu kenara bıraktık. Bakalım burada nasıl görünüyor etraf. Buraya da aracını park edip aşağı herhangi bir ağacın arka, e, altına girip dinlenebilirsiniz. Termuzda getirdiğiniz çayı içebilirsiniz. Kimse karışmıyor, kimse bir şey demiyor. Bilakis size sizi sofralarınıza davet ederler. Bu gideceğimiz taraf. Bu tarafa doğru gideceğiz. Buradan geldik.
Gittikçe yeşilin içerisine dalacağız tabii. Ki bitiş noktasından ileriye doğru gittiğin zaman zaten neredeyse orman gibi etraf. Böyle dağların, tepe, tepelerin arasından geçiyorsun. Güzel köyler var. Çok güzel, çok güzel yerler ya. Keşke daha önce keşfe çıksaydım. Eh! Yine tertemiz, çok berrak bir su akıyor burada. Ta başlangıçtan bu yana suyun bittiği noktaya kadar böyle tertemiz bir su akıyor. Demiştim yani akıcı sular birbirini kendini temizleme özelliğine sahip. Kitapta böyle yazıyordu. Ben burada çadırımı kursaydım bir yerlerde bunun önüne bir tane taşlar dizerdim böyle. Çok çok taş dizerdim. Hafif bir gölet oluşurdu. İçine girerdim yani. Hiç çekinmezdim. Ki yapmışlığım da var yani. Ama burada daha güzel yerler var. Burada durmak birazcık, birazcık yanlış olur. İleride daha güzel yerler var. Daha bol ağaçlı yerler var. <clears throat> Burası da güzel. Sakin dediğim gibi. Burada kuşların, rüzgarın, ağaçların sesini duyacaksın. Temiz oksijen. Hemen üst tarafında bunun bir tane çeşme var. Birazdan göreceksiniz. Buradan da bir sonraki noktaya gideceğiz artık. Drone'u alıyoruz burada.
Oh yeah. Yol boyunca çeşmeler var. Bir tane burada, bir tane burada. Ben şundan içeceğim, bana ne? Yok pazar. Çeşme, susuz kalmazsınız.
Biz de bir su içelim. Ama o kadar lezzetli ki ya. Mis gibi. Oralar mis gibi ya.
Burada böyle bir çay akıyor. Bir dere akıyor artık her neyse. Böyle bir derenin, çayın kenarında çadırınızı kurup, masanızı kurup, ziyafetinizi hazırlayıp, gecelemek, sabahlamak, ne bileyim piknik yapmak istemez miydiniz? Şunun güzelliğine bak. Evet, burası da gerçekten güzel. Burada akan su iki noktadan geliyor. Bir bu taraftan bir de sol taraftan geliyor. Burada da yine piknik yapan piknikçilerle karşılaştık. Araçlarıyla gelmişler. Burası geldiğimiz noktaydı. Evet, burası geldiğimiz nokta. Bu yönden geldik. Tepeleri görüyor musunuz? Tamamen yeşillikle kaplı. Ağaçlar. Buralarda yürüyüşe çıkacaksın işte. Burada evet piknikçiler var. Arabalarıyla gelmişler, park ediyorlar, ağaçların altına geçiyorlar. Suyun kenarında kebap yapıyorlar, ızgara yapıyorlar, kestirme yapıyorlar. Köprüyle geçiyor işte karşıya. Aşağıda da bizim motor. Burada batarya bitiyordu, hızlı iniş yaptım burada. Drone'u bayağı tasarruflu kullandım. Burası evet. Evet, bu noktaya geldik. Orada motorumuzu takımımızı toplayıp buradayız.
Arkadaş bak, şu ileri arabaları park ediyorlar. Orada W C, mescit, her şey var. Yani dedim ya, kamp ve piknik yeri. Şu yapı var ya. O birazdan yakından çekim de yapacağız. Arabanı park edeceksin. Burada güzelce bir dinleneceksin. Pikniğini yapacaksın. Ondan sonra sırt çantanı kapacaksın. İleriye doğru yürüyeceksin. Ta tepeleri aştığında ise yukarıda seni ödül olarak bir göl bekliyor. Güzel, muazzam bir göl. Bundan sonra ileriye doğru yol gitmiyor. Kıvrılarak bu tarafa, tepelerin üzerine direkt yol çıkıyor. Az önce bahsettiğim yer burası bak. Bir sürü araba var burada. Bunlar hepsi piknik ve kampçılar. Aileler gelmişler. Bak az çok görünüyorlar. Dedim ya, mahremiyetlerine saygı duydum. Çekmedim fazla. Siz arabalardan anlayın. Bundan ileriye, ilerisine doğru şey yok ama buraya gelen kişiler yürü, yürümek için o noktalara kar-, kadar gidebilirler.
Burası
Ya da arabalarını burada bırakırlar. Daha nehrin biraz daha başlangıcına doğru giderler.
araç park yeri mi?
Böylece güzel bir yer bulabilirler. Etraflarını böyle bir manzara çevrilmiş durumda. Çok güzel, çok güzel. Aynı tesisler aşağıda da var. Aa, W C yoktu, abdesthane yoktu, mescit yoktu, mazeret yok. Her yerde var. Yapmışlar yani. Çeşmeler zaten su konusunda hiç sıkıntı çekmiyorsun. Tepelerin üst tarafları bu şekilde. Bu, bu yoldan ilerleyip gideceğiz. Aşağıdaki arabaların park ettiği yer orasıydı. Parçalı bulutluydu. Bazen güneşin azizliğine uğruyorsun. Bazen gölgeyle mü-, mükafatlanıyorsun. Güzel güzel. Muhteşemdi ya. üç saat sürdü benim başlangıçtan bitiş ve dönüşüm. Sadece çekimle uğraştım. <clears throat> İleriki haftalarda, aylarda muhakkak buralarda kamp kuracağım arkadaş. Hem bu dipte kanalın yanında hem de yüksek bir tepede manzaraya bakar şekilde. İstediğiniz tepe tarafına gidin, böyle yollar, toprak yolları göreceksiniz. Yapı varsa izin alırsınız, yoksa da çadırınızı kurun. Hoppa. Geldiğimiz nokta o taraftı. O taraftan, o taraftan itibaren bu tarafa doğru geldik. Bulut geliyor bakınız. Yollar çok iyi. Evet, şimdi buradan da ayrılıyoruz. Evet arkadaşlar. Tüm bu macerayı tamamladığınızda bu yollardan geçip pikniğinizi aşağıdan yapıp buraya bir göz atmaya geldiğinizde ödül bu işte. Burada rüzgardan sesi maalesef duyulmuyor. Rüzgar çok şiddetliydi burada. Baksana suyun yüzeyini nasıl da itiyor, dalgalandırıyor. Buraya gelen aileler de var dediğim gibi. Yani burada da piknik yapanlar vardı. Bunlar da tam çıkıyorlardı ben geldiğimde. Bir kere daha gelmiştim. iki üç aile vardı. Arkadaş bak şu manzara, şu manzara karşısında diz çökün. Şu kudrete bakın, şu güzelliğe bakın. Bulutlar, dağlar, dağların tepelerinde kar, göl, yeşillik, hayvan sürüsü, tertemiz oksijen, rüzgar, yeşillik. Bundan sonra böyle bak, yollar böyle. Bu yönden geldik. Burada yayla işte. Şu taraflara doğru gittiğinizde ise gerçekten ağaçlık, ormanlık taraflarına doğru gidiyorsunuz.
Bir göl düşünün. Yüzeyi ilk bakışta durgun gibi ama dikkatle bakarsanız orada incecik dalgalar kıpırdanıyor. Sanki görünmeyen bir el suyun üzerinden nazikçe geçiyor. İşte o el rüzgarın ta kendisi. Rüzgar gölün yüzeyine bir sır gibi eğiliyor. Ne bağırıyor ne kırıyor, sadece itiyor. Su da bu nazik okunuşta, ha, su da bu nazik dokunuşta titreşiyor. Dalga dediğimiz şey rüzgarın suya bıraktığı dansın izidir aslında. Ve rüzgar orada durmuyor. Gölün kenarındaki yemyeşil çimenlere uğruyor bu kez. Onları da usulca eğip kaldırıyor. Sanki onlarla konuşuyor. Bir sır verir gibi onları sağa sola sallıyor. Bir müzik varmış gibi doğanın kendi bestesi bu. Çimenlerin hışırtısı dalgaların kıyıya dokunuşuyla birleşiyor. Toprak bir yol var hemen yanında. Yumuşakça kıvrılıyor. Tepelerin kalbine doğru ilerliyor. Yolun sonunda sessizce duran birkaç yapı. Mavi beyaz boyanmış. Belki bir yayla evi, belki bir yaz akşamının hatırası. Göl kenarında bir motosiklet duruyor. Yanında biri var. Kaskını çıkarmış. Konuşmuyor. Sadece göle bakıyor. Belki uzun bir yolculuktan geldi. Belki hiçliğe sürdü motorunu. Ama işte şimdi orada durmuş. Rüzgar saçlarını okşarken su onun içine konuşuyor sanki. Zaman ağırlaşıyor. Her şey yavaşlıyor. Dünya nefes alıyor ve bırakıyor.